Selam hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Doktor Clinic markasının Biyoenerji tablet çamaşır suyundan bahsetmek istiyorum. Kirlenmeyi sever misiniz? Bazen küçük sakarlıklar yapabiliyoruz. İşte benim başıma da böyle bir şey geldi. Ben pratik ürünleri seviyorum. Araştırdım ve Doktor Clinic'in Biyoenerji tablet çamaşır suyunun kullanım konforuna bayıldım. İçinde otuz iki tane var. Doktor Clinic en kıymetlilerimizi düşünmüş ve çocuklar ulaşamasın diye ürün kapağını güvenli kilitli kapak olarak imal etmiş. Çamaşır suyu tabletlerimiz. Şimdi birlikte çamaşır suyu elde edip şu benim sevdiğim çilekli bu üzümü kurtaralım. bir litre suyumuzu döküyoruz. İçine tabletimizi atıyoruz. Ve çözülmesini bekliyoruz. Mis gibi tertemiz çamaşırlar ve pırıl pırıl evler için Doktor Clinic'in Biyoenerji tablet çamaşır suyunu deniyoruz. Çamaşır suyumuz hazır. Şimdi çilek reçelle, ki geçmesi çok zordur, bu üzümümüzü çamaşır suyumuza batırıyoruz. Bakın saniyeler içerisinde etkisini göstermeye başladı. Bakın birkaç dakika içerisinde bembeyaz yaptı. Harikasın Doktor Clinic. Bu yüzün ince bir yapısı olmasına rağmen hiç zarar görmedi. O zaman hanımlar ne diyoruz? Kaliteyi seven biz hanımlar bundan sonra çamaşır suyunda Doktor Clinic Biyoenerji tablet çamaşır suyunu tercih ediyoruz.